Herkese merhaba. Ne, ne kadar güzel video çekip paylaşıyordum arkadaşlar. Böyle e, bir serüvene başlamıştım. Fakat uzun süredir paylaşım yapamıyorum. Çünkü nişan, nikah, isteme, taşınma, yerleşme, tayin olma gibi işlerden ötürü uzun bir süre ara verdim. Şu an size yerleşemediğim tam olarak evimden ilk görüntüleri paylaşmak istiyorum. Henüz daha mobilyalarım gelmedi. Ee, birkaç beyaz eşyam geldi. Birkaç değil yani, bayağı hepsi geldi beyaz eşyalarımın. Ee, bugün hatta kurulumu yapıldı çoğu. Anca yavaş yavaş sizlerle bunları çekip gösterip paylaşacağım. Bugün dediğim gibi ustalar geldi. Şurada kullanmayacağımız bir halı bıraktık emaneten. Ee, davlumbazla fırını bağladılar. Ee, ben kendim birkaç eşyamı yerleştirdim. Hatta şurada bir yeri kırmışlar. Birazdan bunları temizleyip toparlayacağım. Ee, şu an durum bu şekilde arkadaşlar. Şu Ikea'dan <laughs> aldığım çöp sepetim. Bundan da bahsetmek istiyorum diğer videolarda. Narlarım, mumlarım. Aklımda yapmak istediğim pek çok şey var fakat maddi anlamda göçmüş durumdayım. Şu kapı tamiratı gerçekleşecek. Salonum burası olacak. Perdelerim geldi. Bunların hepsini detaylı olarak daha sonra paylaşacağım. Ama <laughs> şimdilik böyle bahsetmek istedim. Böyle aşama aşama size göstermeyi düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Burası yatak odası olacak. Burada kolilerimiz var. İşte valizlerim, eşyalarım. Perdelerin de büyük bir kısmını tamamladım. Fakat daha gelecek. Balkona perdeler gelecek. Burası banyomuz. Açabilirsem. Ee, evet. Şimdi şöyle kısaca göstereyim. Modadan şöyle siyah arıyordum. Çünkü siyah beyaz benim fayanslarım. Siyah bir kaydırmaz aldım. Ee, şöyle gold detaylı Bir sabunluk aldım. Alaaddin'in sihirli lambası diyorum ben ona. Şurada Mudo'daki şu meşhur altın tabaklardan var. Ben bunu katı sabunluk olarak kullandım. E, çünkü ikisini takım olsun istedim. E, daha sonra şurada Ikea'dan aldığım e, açık raf var. E, çamaşır sepeti. Evet, şu detayı göstereceğim, anlatacağım size daha sonra. Sabırsızlıkla bekliyorum monte olmasını. Çünkü duşa kabinde kullanacağım ben bunu. Ee, ne olsa ne olsa ne olsa ne yani nasıl bir şey alsam, e, üçgen olan modeller ya da askıları beğenmedim. Bu sepetleri Teddy'den almıştım zamanında. Gösterdim mi bilmiyorum, önceki videolarımda muhtemelen göstermişimdir. Önceki videolarıma da bakmanızı öneriyorum. Ve bu benim içime çok sindi yani. Bakalım nasıl olacak asınca. Şurada Özdilek'ten aldığım bornoz setimiz var. Ee, biri krem, biri böyle açık kahve tonlarında yaprak baskılı, düz. Şu da benim Ikea'dan aldığım altın sepet. Ben bunu bu şekilde tuvalet kağıtlı olarak kullandım. Şu an yamuk duruyor maalesef. Onu birazdan <laughs> düzelteceğim. Burayı da daha tamamlamadım. Tamamlanınca e, banyo turu da çekeceğim. Böyle oda oda e, tur şeklinde evi göstereceğim size. E, bu arada mutfak perdelerimden de bahsetmek istiyorum. E, şu perde arkadaşlar e, idareten kullanıyorum akşam olunca. Çünkü balkonum henüz perdeleri gelmedi. E, balkona bu şekilde mutfaktan geçiş sağlıyoruz. Ee, şöyle üç parça uzun camdan oluşuyor. Buraya bir türlü nasıl bir şey alacağımı düşünemedim. Şu an <clears throat> kapıyı örterken ortadaki kurdaleyi yamulttum ama şöyle bahsedeyim. Ee, Bilis perde diye geçiyor sanıyorum. Ee, diğer odalarım, odalarımda kullandığım tülden oluşuyor bunlardan. Ee, şöyle çubuklarla alttan üstten sabitleniyor. Ee, bu arasındaki kurdaleleri de çıkartabiliyorsunuz. Hatta benim öyle daha çok hoşuma gidiyor ama şu an e, modeli görünsün diye bu şekilde yaptım. Şu şekilde. Yıkaması da çok basit. O çubuklar çıkabiliyor. Oradan çıkartıp makineye atıp yıkayabiliyorsunuz. Ee, ışığı açacağım şimdi.
Bilmiyorum faydası oldu mu. Şöyle bu şekilde bunu ben tercih ettim. Ee, öbür türlü zebra, e, jaluzi ya da normal store, e, beni çok zorlayacaktı. Çünkü dediğim gibi balkona çıkış buradan sağlanıyor. Hani tek parçada çok küçük olacaktı tek tek alsam camlara. Ben de böyle çok kibar, sevimli buldum ve bunu tercih ettim. Siz farklı model desenli tüllerle de yapabilirsiniz. Şu ortadaki bantları çiçekli falan da tercih edebilirsiniz. Ama ben tüllerde çok, e, sadelikten yanayım. O yüzden bunu tercih ettim. Böyle bir acaba ne yapsam arayışı içerisinde olanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada beyaz eşyalarımı da beyaz, full beyaz tercih ettim hepsine. Ee, çünkü benim mutfağıma, e, gri'nin yakışacağını düşünmedim arkadaşlar. Ee, ve de çok fazla parça eşya olduğu için böyle çok benim içimi, e, boğuyor açıkçası. Ben, e, inox tonlarını küçük ev aletlerimde yoğunluk olarak tercih ettim. İşte kettle'ım, tost makinem, çöpüm, e, işte bu Ikea'daki kaşıklıklar falan. Şurada beyaz tonlu, yine bunda da grilik var. Fakat beyaz, e, Arçelik'in şu meşhur çaycısından var. Bunu ben almamıştım arkadaşlar. E, bu hediye olduğu için, e, kullanıyorum yani onu da. Dediğim gibi hem temizlik hem görsel açıdan, e, hem <laughs> beyaz benim daha hoşuma gidiyor ve, e, maddi açıdan da bence daha uyguna geliyor arkadaşlar. Şu buzdolabımın yanında bir boşluk var. Şu an oraya pote-, poşetleri tepmiş bulunuyorum. Ee, buraya da şöyle ince bir dolap ya da bir, e, şeyle, tahtayla falan mobilyaya uygun orayı kapatmayı düşünüyorum. Üstü açık. Oraya da çok fazla yani işte tepsileri koydum şimdilik. Oraya da bir çare buluruz artık. Olmadı boş kalır. Yapacak bir şey yok. Evet, yerleşme öncesi bir ev turuyla sizlere yeniden merhaba demek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herkesi kanalıma abone olmasını bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi, eee, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, cartı curtu unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.